Yemedi yemek. Gel. Düğmesi de var. Gel oğlum. Bismillah. Hadi. Ee, hadi oraya otur da gidelim. Daha gideceğimiz çok yer var kızım. Hadi. Bismillah. Gel bakayım. <laughs> Ne oluyorsunuz sen? Malı götürüyorsunuz mu? Böyle e, o üç bebeğin geçiş yollarına e, yemekler, sular koydum. İnşallah hayata tutunurlar. E, küçükler çünkü, hani büyük olsalar e, iyi kötü gidecekleri yere bulur, bulurlar. E, yani şöyle, ben olsam kaybolurum burada. Hani bir insan olsa kaybolur ki. Beni seviyor mu? Alarm düğmesi de var. Değil mi? Kalçası kırılmış. Kalçanın oradan enfeksiyon patlamış, gördünüz ya. Allah korusun, bunu görmemiş olsaydık ee, oralara kurt dolar. Acılar içinde ölürdü. Önce Allah. Sizlerin sayesinde böyle gezip dolaşıyoruz değil mi kızım? Hadi iç. Hadi iç. Hadi. Yemek yemedi. Bugün beraberiz. Yuva çıkmazsa. Kulübeler ama dediğim gibi hisli bir hayvan. Ee, bazıları böyle çok duygusuz, duygulu oluyor. Bu neyle? Yılan da olabilir. Yılan da çok gezer buralarda. Gerçi bunlar önce Allah, bunlar varken yılan gelmez de. Hı.
Bu ablan yanına koyayım mı seni? Hı? Bu da benim hayatımın anlamı. Oğlum sıpaları da bıraktık. Bunları yiyip bitirecek lan. Yok, çok döktüm arkadaşlar. Yiyeceklerinden fazla döktüm. Gidelim mi? Aman lan düğmeni ört lan, düğmeni ört. Alarm düğmesini ört. İlahi seni oralara atanlar o düğmelerinden yesinler. Bismillah. Hadi bakalım. Hadi. Battı balık. Düz gider. Bismillah. Ya. Sabah don için buzdolabını açtıran adam Allah neler yaptırmaz. Siz de öyle malı götürüyorsunuz laf aramızda. Hadi. Hadi geç oraya gidelim. İşte. Hadi bunlarla oyna diyemiyorsun çünkü küçük. Allah korusun kaybolur gider. Gel. Gel. Kalçası kırılmış. Tekrar tutmuş. O şekilde tutmuş. Yürümesine falan bir engel yok. Hadi gidelim. Gel. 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 Yaradana kurban olurum seni. Gel.
Yazık ya. Vay anasına vay. Sevgi arıyor ya. Olurum seni yaratana. Çok sevimli bir şey ya. Böyle paytak paytak. Dediğim gibi fazlasını döktük arkadaşlar ki o yavruların geçiş yollarına buradan da gelebilirler. İleriye de döktük. Belki yuva çıkay sana, gel. Gel. <laughs> İşini yapıyor. Ne kadar akıllı, arabaya yapmamış. Ne güzel nane kokuyorlar burada. Mis gibi. Mis gibi. Bu şunun içinde de geziyorlar ha. Tamam, yap işini. En güzel dostluklar. Bunun içinde geziyorlar ha. Girip yüzüyorlar. Şunlar da benim seyyar tayfa. Benim arabayı gördükleri yere gelirler. Normalde ta aşağıdalar ha. Ne güzel serin. Şuraya bir yatak atacağım. Vurup kafayı yatacağım. <laughs> Ee, bir şey desem inanır mısınız? Böyle hani çok yoruluyorum. Ya arabada ya evde böyle ikindi diye akşam üzeri eve geldiğimde böyle kanepenin üzerinde ya da arabada bir saat uyuyorum ya veya on beş yirmi dakika neyse bir korkuyla uyanıyorum. Bir bakıyorum ki bir sürü çağrı. Yok, normal değil benim iş.
Gidelim mi? Hı? Yani tabii zor onu o e, kalçanın e, kırığıyla gez, yani kırıkla gezmek ne demek? Kırık. Azıcık. E, dün müydü? Önceki gün müydü? Bıçak kesti de iki gün yandı. Düşünün. Yani e, kırığıyla gezmiş. Spa arabanın içine mi bindi, bana böyle geldi. Evet, öyle. Ses geldi. Girdiğini görmedim de. Gidelim bebeğim. Hı? Gidelim mi? Gel. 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 Kızım ya, oyalıyorsunuz ya beni. Şimdi ben <laughs> elli altmış kilometre gittiydim. <laughs> Gel. Arkadaş olacağız inşallah. Değil mi? Duy. Vay duy. Dur. Kelebek. Uç. Uç. Uç sıpamın üstünden. Uç. Kelebek. Ee, çok istiyorum bu garipleri insanlığa sevdirmek. Bunların hayatını ee, anlatabilmek. Anladın mı? Ne kadar mazlum, ne kadar zorda olduklarını, ne kadar çaresiz olduklarını. İşte, işte kapımıza geldiğinde taş atmak, belediyeyi aramak, şikayet etmek. Anladınız mı? İşte sonları bu. Evet, bunlar güçlü olanlar. Yemek getirmeseniz bunlar da aç ama. Hadi gidelim. Daha gideceğimiz çok yer var. Ben sana gezdireceğim. Ee, tamam. Hadi bakalım. Hadi. Hı.
Vallahi buldum. Vallahi buldum. Benden korkmayın. Tamam mı? Bismillah. Bir. İki. Biri de içeri girdi. Gel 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 gel. Korkmayın, korkmayın. İşte üçüncü. Korkmayın benden. Vallahi buldum. Dur kızım. İnmeye korkarım insan. Korkuyorum. Tamam gel. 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 Dur. Dur. Vallahi buldum. Vallahi buldum. Kılçık bir dur ya. Doldururum üzerine arkadaşlar. Şey bir alıştırayım diye, anladınız mı? Vay kurban olurum seni yaradana. Vurma, vurma. İkisi gitti. Dur. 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 Dur aferin. Dur, dur. Olsun bu kadarına şükür. Onlar gelir buraya. Tamam, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Korkma benden. Tamam. Korkma. Ay kurban olurum seni yaradana. Çok şükür. Çok dolaştım. Herhalde şu, saat şu an on. Ee, yediyi geçiyordu. Daha hala bu bölgedeyiz. Tamam. Tamam. Arkadaş olacağız. Ee, öbürleri çok gitmiş olamazlar arkadaşlar. Bu aradalar. Hadi bakalım. Çok rahatsız etmek de istemiyorum. Görünmüyorlar. Ne oldu? He. Tamam. Tamam. Şu suyu doldurayım. Seninle ilgileneceğim, tamam. Gel bakayım. Gelin. He, susadın. Hani Tinky Finky nerede? Finky Finky nerede? Finky Finky. Heh, Finky Finky nerede Finky Finky? Gel Finky Finky. Heh. Gel lan gel, ben buradayım, gel. Gel gel. Hayır bu değil, bu bu değil. Aman özür dilerim lan, özür dilerim. Heh. Kuşlar da içiyor ya. Çekil bakayım kızım, çek. Tamam vereceğim sana. Tavuk getirdim sana, tamam. Geldiniz mi? Var mı eksik yedik? Tinky Finky neredesin lan? Eşek ol eşek Finky Finky. Hı. Dur. Geç. Çek kızım. Çek. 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 Gel gel. Gel bakalım gel. Gel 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 gel. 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 Bismillah. Aman. <laughs> Neyse bu böyle olsun. Hadi bakalım.
Heh. Hı. Hı. İç yavrum suyunuzu. Heh. Dur. Hı. Tamam tamam, size yaş mama yedireceğim, tamam. He. He. Hı. Hı. Ha, tertemiz olsun. Tertemiz. Heh. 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 Gel. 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 Yok. Gel, gel. Ne oldu ki? Yok, öyle yaramaz yavru yok burada arkadaşlar. Öyle hani sıkıştıracak. Şey edecek. Gel. Ne oldu? Ne oldu? Gelin lan. Lan oğlum suyu niye boşa akıtıyorsun? Su hazine lan.